Kütahya Tavşanlı doğumlu Ali Karayiğit. on beş Temmuz gazisi. Ben İstanbul'da e, özel bir şirkette çalışıyordum. on beş Temmuz günü mesaiden çıkmıştım. E, mesaiden çıktım, dinlenme alanına geçtiğim zaman e, ortalığın bir kargaşa olduğunu gördüm. Bir hareketlilik vardı. E, bunun ne olduğunu öğrenmek için çabalıyordum. Sonra duydum ki oradan bize köprü yakın olduğu için bize tank ve silah sesleri gidiyordu. Ben de o esnada e, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gittim. Orada e, çok mahşeri bir kalabalık vardı. İnsanların üzerine e, ateş ediyorlardı. E, köprünün üzeri mahşer yeri gibiydi. Yani gelen giden yaralılar, ambulans. Yani çok e, şahit oldum orada, şehitlerimize şahit oldum. Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın ülkemize, milletimize. Ben saat onda köprüye gittim. Saat altı gibi, e, sabah altı gibi oradaydım. Benim e, bana şarapnel parçası geldi. Yüzümde ve başımda. Bir tanesi çıktı ama bir tanesi duruyor. O duracak, benim madalyam artık. Ömür boyu ben onu taşıyacağım. O gün unutamadığım şey, yani ben o köprüye gittiğim zaman o köprüdeki kalabalığı görünce bu vatan dedim sahipsiz değil.
Şey yani ayrı.
Vatanı seven herkes oradaydı. Ben evliyim, iki çocuk sahibiyim, bir kız bir oğlum var.